Herkese merhaba. Bugün ne yapacağız Deniz?
Çam ağacı kuracağız.
Çam ağacımızı kuracağız. Yılbaşına hazırlanıyoruz. Göster kameraya. Göster toplarımızı. Evet. Bunu buraya koyalım. Sonra ışığımız var. Böyle ışığımızı takacağız. Böyle de toplarımız var. Koy bakalım masaya. Ağacımızı kurduktan sonra.
İlk önce ben bu topları istiyorum.
Tamam. Önce
Buna mı takacağız bunları? Ama hazır oluyor değil mi aşkım? Evet, bak şuraya. Crab ne? Daha tamam. Hadi başlayalım.
şimdi açalım yapraklarını.
Ben yapıyorum.
Açalım. Evet.
Tamam.
Şöyle. Açalım. Ay. Bizim ağacımız çok büyük bir ağaç değil. Evimizde küçük çünkü. Ama bu ağaç bize yetiyor. Yapınca çok güzel olacak. Değil mi Deniz?
Şimdi bu da yıldız anne değil mi?
Evet.
Çok parlak ve çok güzel. Ben şimdi başlıyorum. Bunu topluyorum. Başlıyorum anne. Ama sonra yıldızı takalım. Ben yine bunu seçtim arkadaşlar.
Çok güzel toplarımız var.
Arkadaşlar böyle bir vakit geçiriyoruz annemle.
Evet. Bir tane öpücük ver anneye. Bir tane öp anneye.
Teşekkür ederim anne.
Oh, ne demek anne? Eğleniyoruz beraber. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Ağaç süslemek. Deniz çok seviyor. Süs.
Çünkü ben bir daha yapmak istiyorum sizlerle.
Sonra da toplaması da çok zevkli oluyor değil mi Deniz? Deniz de çok zevkli bir şekilde topluyoruz.
Ben
Allah.
şimdi çok okula gittim ya, bir eve gittim. Sonra annem bana sürpriz hazırladı. Değil mi anne?
Evet. Sana demiştim ama okuldan gelince yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz diye.
Ben de sana dedim. Okuldan gelince bir sürü kocaman çikolata al dedim.
Aldım. Işıklarımızı da takacağız. Ay, ay bir tane yere düştü Deniz. Versene onu aşkım.
Bunu mu?
Hı. Şimdi ışığımızı takacağız. Dur, şunları da takayım.
Işığı getireceğim anne bu konuya.
Aferin benim aşkıma. Aferin annesinin güzelliği. Dur anneciğim. Bekle. Aa, daha bitmemiş aşkım ya. Bunlar da var. Ver ışığı şimdi bunları da koyalım. Sonra en son ışığı takarız.
Kaldırmadan mı?
Hayır, 2025.
2020 mi?
2025 yılına gireceğiz.
Ay,
Evet. Bir sene daha yaşlandık be. Deniz. Da ilk defası görüyorum yani.
Yordu.
Yani ağaç süslerken yorulur muymuş hiç?
Yordu. Bir şey yordu. Sana sen yap, ben yapayım.
Birileri yoruldu. Tabii okula gitti. Ve yoruldu. Ah, eline batar aşkım, onu bırak. Bir tane kırığımız var. Bir tane kırdık. Değil mi Deniz?
Hı hı. Evet. Yorulmak yok.
Fişe takacağım. Evet, geliyorum. Hazır mıyız?
Ah, yanıyor. Şimdi bir dakika, yıldızımız nerede?
Burada.
Gel bakalım, yıldızı takacağız. Ben seni kucağıma kaldıracağım. Gel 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 gel. Hoppa.
Nereye takayım?
Evet, tak ona geçir.
Hadi şimdi çıkalım.
Deniz, başardık, çak.
Anne hadi çikolataları ver. Arkadaşlar yılbaşı ağacımızı süsledik.